Evet arkadaşlar, Day of Vlog'a hoş geldiniz. Bugün yanımda Berk var. Ve sizlerle bir vlog çekiyoruz.
Vlog.
Vlog. Sabah 12'sinde geldim Berk'lere. Bu hayvan kahvaltı ediyor daha. Vlog çekelim dedik.
Bizim arka resmin şeyini bulamadık. O yüzden YouTube'dan çekiyorsun.
Sus be hayvan, ağzında yemek varken konuşmaz, anam babam öğretmedi mi? Sus. Her neyse. Şimdi kanaldan bahsetmek gerekirse bu yanımda duran Berk şahısı bizim Survival serimizi sildi. <laughs> Bazı kanallarla oyun oynayayım derken bizim Survival serimizi silen çocuğun hazin sonu videosunu birazdan atacağım.
<laughs> Yalan söylüyor.
Yalan. İşte ama gerçekten sildi videoyu. Yani videoyu dediğim save'i sildi. Biz de artık giremiyoruz. Zaten 3. bölümde de bir hata oldu. 3. bölümde çektim ama ses gelmedi Fraps'tan, niye bilmiyorum. Biz de
Şimdi benim niye bununla haberim yok?
işte ses gelmeyi... Oğlum sonradan 3. videoyu çektik ya. Deneme ondan sonra işte yaptığımız videolar ya 3. bölümde yaptığımız şeyleri game mode'da bir şekilde anlattık. İşte Nether'a falan gitmiştik. Nether'da kule bulmuştuk. 3 diamond bulmuştuk oradan da. Onları gösterdik. De bu seri de burada bitti. Berk Reis sayesinde bitti.
Modluya başlayacağız.
Modluya başlayacağız. Ama bundan sonra Minecraft gelmeyecek. Bundan sonra Call of Duty modlu.
Yani böyle olmayacak.
Aynen yeter artık Minecraft.
Minecraft.
Biraz Hitman gelsin. O kadar şurada fotoğrafı var.
Deadpool falan.
Hitman gelsin. Deadpool gelsin.
Sen gösteriyorsun, sana ondan görüyor tamam canım.
Hemen şuradan gösteriyorum şu an gençler. Şöyle
Vurma lan öküz. Öyle.
şimdi başka anlatacak ne var? İşte intromuzu yaptık ama bundan sonra intro koymayacağım. Niye diye soranlar olanlar olacak. Çünkü ben bildiğiniz üzere videoyu 50 dakika çekiyorum. Bu hayvan çekmiyor. <laughs> Ben bütün videoları ben çekiyorum. Ondan koyması sıkıntılı olmuyor benim için. İnternet, fibernet bir şey olmuyor da. Olan yani render oluyor, bilgisayar oluyor.
Bir şey olmasın bir sana.
Hem bir de şöyle bir şey var. Videoları bölük bölük çekiyorum. Onu renderlıyorum. Tam ekran olmuyor videolar. Kenarlarında boşluk kalıyor. Introyu koyunca hiç olmuyor. Bundan sonra Minecraft'taki tek serimiz Minecraft can sıkıntısı ve modlu olacak.
Aman tanrım dedim.
Battlefield'a başladık. LoL'e başladık.
Lol. LOL bile sıcağından gelmeyecek.
Ondan sonra oğlum bir konuşma lan. Ağzında yemek varken konuşma lan.
Buraya ben hüzün sesli şeyi koyacağım. Sen devam et.
Sus. Şimdi işte orada başladık. Bunların hepsinin videosu gelecek. Şu önümüzdeki 30-40 gün içerisinde video çekmeye başlayacağız. Yani video çok çekmeye çalışacağız.
Ama okulun açılmasına daha az kaldı.
Aynen, okulun açılmasına kaç gün var bilmiyorum.
Ve ben İspanya'ya gideceğim. Bir hafta boyunca sizinle olmayacağım.
Ben çevireyim size. İspanya'ya gidecekmiş. Bir hafta boyunca sizinle olmayacakmış. Yalan, babası tur kazanmış fakirin. <laughs> Gidiyor, geziyor. Maça gidiyor.
Giden biz değil mi?
<laughs>
<laughs>
Ya 80 kiloluk bir adamdan ne beklersin? Maça gidiyor ama topa vurdu. Sen vuramazsın. Şimdi işte kanalımızdan bahsedelim biraz, YouTube kanalından. Dur be. Ne yaptın oğlum?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şuradan şöyle senin şeyini göstereyim. Fotoğrafını göstereyim. Sen devam et.
Ağzını tükürekle vururum.
<laughs>
Yani tam neyse, ben buraları kırparım.
Ne kırparsın ben?
Aç. Yani konuşma ağzı doluyken. Bana baban öğretmedi mi?
<laughs> Vurma.
Tamam şimdi gençler. Şu an kanalda 20 abone var. Toplam 255 görüntüleme var. Yetmiyor. <laughs> Berk'in acısını görseniz çatı. <laughs> Neyse. Oğlum ya, Allah aşkına gülme. Şimdi bakalım bakalım. İşte 255 görüntüleme var. 1000 görüntülemeye Atari vereceğiz. Ama kargo size ödeyeceksiniz. <laughs> Kargoyu size ödeme şeklinde Atari'yi gönderebiliyoruz 1000
Abi öyle 100 abone olur. Abone olur.
Hayır, ben görüntülemeye ben almayacağım mı?
Sen al. Tamam.
639 lira. Çok zenginim hani, Barcelona'ya gitmesem de tur kazanmasam da olsun.
28 lira lan.
Neyse işte. Hop. Böyle işte gençler. Şimdi soranlar olacak. Aslında soran olmayacak çünkü <laughs> izleyici yok. Day of Games. Day of Game yazısındaki F ile E neden yamuk? Ben de bilmiyorum, bunu Berk yaptırdı Tekno Gamer'a. Anlat Berk.
Ama Tekno Gamer değil. Tekno Egemen Gaming.
Evet. <laughs> Pardon. Tekno Egemen Gaming'miş. Ben Berk'in dediklerini çeviriyorum size.
Şimdi.
Şimdi bu bak buradaki şuradaki F ile E şekil olsun diye.
Şekil olsun diye.
<laughs> Neyse. İşte. Böyle gençler. Tasarımcımız Tekno Egemen Gamer Gaming.
Çiğ. Kuru maceralar.
TR evet Pro. <laughs> Neyse işte şurada da küçük bir fotoğrafımız var şöyle, çok güzel. Ama benim skin'e update gelmiş, bir de bunu da açıklayayım buradan. Skin update olunca büyük bir Amerikan kanalının Skin'i olmuş. Yani çok Evet, adını ver.
Adını vereceğim ben. Bir şey olmaz. Sanki duyacak. PewDiePie nereden çıktı? Skydoz Minecraft.
Skydas Minecraft'ın şeyi olmuş benim skinim. Yani biz bir türlü skin bulamayacağız. Belki skin değişmeyecek ama ben çok güzel bir tane skin buldum. Onunla devam edeceğim. O da çok tatlı. Berk'inkinden tatlı. Bu oyunda böyle altın künyesi falan var. Var hacı var. Neyse.
Hacı ben seçtim.
Olsun benimki. <laughs> Neyse gençler işte bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın. Ne diyeyim? Belki video bitince yemeğini bitirdi. Neyse kapatıyorum. Hadi gençler görüşürüz. Orasını da keseceğim.